Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Futbol iki bin yirmi üç oynuyoruz. E, bugünkü amacımız en kısa sürede alt, yani beşinci klasmana ulaşmak. dört klasman yani geriye düşeceğiz diyebilirim. Şimdi biri, evet, şimdi takımı yani rakibimiz geldi. Hemen onun bir şeyine bakalım. Of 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 of. Bize çıkmayanlar çıkmış. Yani ne diyeyim. Ee, biraz yedekleri kötü ama bu şey olmasına engel olamaz. Orada yedeklerinde Casemiro var. Diğerinin adını bilmiyorum. Şimdi ee, Messi, Ronaldinho, Müller, Müller, Hakan Çalhanoğlu, Ronaldo, sol bekinin sol bekinin adını bilmiyorum. Stoperlerinde galiba kaleci kalecisi yoktu. Ya da şeydi ama doksan yedilik Ronaldo. Ben de doksan altılık oluyor. Ama sildim ben Ronaldo'yu. Son, sonra yorulursa arkadaşlar e, şeyi koyacağız. Neuer'i koyacağız. Burada en iyi sol beklerden birisi. İsmini unuttum. Her şeyin ismini unutmak çok. Şimdi biz başlatıyoruz. Verdik Deco'ya. Deco verdi Peti'ye. Peti verdi Mbappe. Mbappe. Of. Şu Bastoni aldı. Yani geçit vermedi. Ne yapıyor bu Soma? Sağa atacak, ortaya. Bu arada geçit. Offside. Offside, offside, offside. Şimdi ee, Sommer sen dik. Bu arada iki dakika beklenmedi rakibimiz. Beklemiyor.
Neymar aldı. Neymar. Neymar zıpla Neymar zıpla Neymar. Bir beklemiyorsun be rakip. Dur anne. Arkadaşlar. İki dakika beklesin. İki dakika beklesin. İki dakika beklesin. Çünkü şu komut listesi. Ay. E, şu oynanış ayarları. Hep maçı bırakıyorlar. Ben anlamıyorum. Atladım maçları. sekiz klas düştü. Hmm. Bunu şey yapacağız arkadaşlar. E şimdi ayarlara dur. Neyse neyse. Girelim tekrar. Ee, nerede nerede? Ha, maça gir. Arkadaşlar inşallah hemen olur diyebilirim. Sadece dört klasman. Arkadaşlar şimdi sekizinci klasmandayız. beşe düşeceğiz. üç tane klasman kaldı. Hadi. İnşallah bugün rakibimiz gelirse. Kaçar. Ben bir şey alacağım. Anne. Hadi. İnşallah kabul eder. İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah kabul eder. Kabul etti. iki bin of. Benden güçlü yani. Efsanesi takımı full efsanedir. Ben söyleyeyim ilk önceden. Ama bizim takım ruhumuz yüz. dört yüz seksen. Arkadaşlar e, bakın of efsane çıkarmış. Şimdi doksan sekiz. Şimdi arkadaşlar Griezmann, Messi, Son, e, Pedri, işte Sedur, e, Modric, Sobek, Cancelo, Van Dijk, e, Ferguson, işte Alexander Arnold. Yedekleri de böyle. Hadi. Hadi arkadaşlar, hadi hadi hadi. Ee, onun şeyi kaçmış bir bakalım. Arkadaşlar dört bir dört bir iki üç oynuyor. Biz de şey oynuyoruz. Hadi ama. Şuradan bir.
Arkadaşlar. Hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar. Videoyu da kesmiyorum ya. Ben neden telefonun şeyinden şey yaptım? Arkadaşlar elli beş saniye sonra başlıyor. Bir şey bakacağım. İç saha biziz, yes. Gol atabiliriz ama rakip başlamaz. Onu şey yapıyorum. O yüzden rakip oynayanı al. Elimi rakip oynayana kadar arkadaşlar şey yapacağız. Arkadaşlar eğer bakın ortaya daha koyuyorum. Eğer bir gün yüz abone olursak, evet yüz abone olursak yüzümü gösteriyorum. Öyle bir saniyesi falan değil. Gerçekten yüzümü göstererek oynayacağım. <clears throat> Tam sekizde yani tam bir olunca basıyormuş. Ay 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 ay. Başladı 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 başladı. Arkadaşlar. Şimdi siyah ekran. Kesin der ki rakibiniz çıktı diyecekti ve başlıyor. Haaland topun peşinde. Haaland. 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 İnşallah oynar. Kim oynuyor mu? Oynamıyor. Ya kaptırmazsın. Neymar! Ya terkırsın. Küçük kullandı, nereye kadar geldi? Oynuyor mu? Neden oynamıyor abi? He, Seedorf. Seedorf'tu değil mi? Şu şeylere noktalı çıklar. Hani benim elim dokundum rahat. Ya rakip çıkma ama ya. Çıktı mı? Çıktı. Kendimi boğacağım. Arkadaşlar. Son bir maç yapacağım. Son bir maç. Ne? Düştüm mü? Ya abi onlar yaptı ya.
Maça git. Hadi. Bu sefer oynasın. Diğerinde de çıktı. Bir sebep yüzünden. Gözüm kapalı oynuyorum. Yani oynayacağım. Bir beş saniye. Bir, iki, üç, dört, beş. Ah. Arkadaşlar kendime görev veriyorum. Ceza yani ceza sahası içine girmeyeceğim. Ay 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 ay. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşlarımın kanalına da abone olmayı unutmayın. Ee, koyarım alta. Birisinin e, birisinin kanalının adı Muhteşem Rüzgar, diğerinin kanalının adı da e, Kayra Ziya Pederli yazın çıkar. elli üç müydü? elli üç otuz sıfır dört otuz dört müydü? Uf! Bu yüzde yüz Fenerbahçeli. Çünkü neden? Fener kadrosu yapmış. Anne birisi arıyor. Arkadaşlar Arda Güler'i falan koymuş. Bayağı iyi. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar şimdi onu ezeceğiz. Ses. Köpük. Ne yapıyorsun kız? Bizden başlıyor. Haaland verdi Deko. Deko verdi. Ay. Haaland verdi şeyi ama olmadı. King aldı ama Pedri verdi. Pedri Haaland'a. Messi, Messi bu adam neyin nesi? Of, Kadıoğlu. Alo Fırat Kadıoğlu. Fırat Kadıoğlu. İrfan Can Kahveci. Erling Haaland. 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 Of. Onu Navas kurtardım ya. Ding ding ding. Buradan, buradan vurdum. Olmadı ding ding. Deneme gelsin ben. Ay ay. Duran topu kullanan sol ayaklı Zinchenko.
Geliyor şu an. Geliyor. Hoppa. Şupala makas. Bizden mi ondan ya? Koylar Navas. Verdi. Yakın kullanacak. E orası da yakın. Deko. Deko. Ya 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 ya. Ya ya. Hadi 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 hadi. Marshmallow. That's now crunch. İrfan Can Kahveci. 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 Arkadaşlar İrfan Can Kahveci e, şeyi bırakırsa, futbolu bırakırsa kahveci olur. İyi. Güler Arda Güler. Summer Dik bir bakayım. Neymar. Orada yapsana Neymar ya. Ya Allah bismillah diyelim. Ya aa Bastoni ne yapıyorsun ya? That's not cringe. Just cringe. Hiçbir şey yok. Arkasından kaydım ama önünde doğru. Geç. Bak izleyin pozisyon. İzletmedi ya. Arkadaşlar bakın. Arkasından kaymış gibi yaptım, önümden kaydım. Yani şöyle oldu bu arada. Şeyi kullandı. U a a a u a a. Kufa follows. Tövbe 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 tövbe. Ah hocam arkadan kaydı valla. Kırmızı. Kırmızı. Oyun dışı. Arkadan kaydı. Bak bak bak. Arkadan kaydı. Arkadan. Arkadan. Tık tık. Arkadan kaydı. Arkadan. Uf. Kullanıyor. Evet. Ekran değiştir. Şut deneyeyim mi? O zaman ya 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 Korona ya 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 Korona haydi. Gol! Aa, gol sandım. Gol sandım. Arkadaşlar gol sandım ya.
Hop. Hop. Yahu. Çöpa. Hocam hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Batshuayi neymiş burada? Ne Batshuayi'si? Şöyle bir çalım. Ya. Pas verdim ama olmadı Arda Güler. Tank. Tank. Embo. Alsana Embocuğum. Uf, bir beşlik arası verdi ama Konate. Ne yapıyorsun sen? Geçmiyor toplar. Ya! Ya! Arkadaşlar. Ah, ya orta yerine şut çektim ya. Sağ ayağıyla atsaydı iyiydi. Oh. Yeter lan. Hoppa. Ver. Ver. Arapası şuradan ver. Ver arabası. Arapas versene. Arapas. Şimdi Neymar. Neymar. Allah balığı kesin. Orta yap. Orta yap. Orta yap. Ya. on kişinin arasından geçti. Neymar. Arkadaşlar gördünüz mü? Edit yaparsam ya biraz işim işim uzun olacak. Arkadaşlar Neymar e, bir sayayım. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar on kişinin arasından geçti. Ben şut çekseydim var ya. Armando Maradona. Şöyle bir, şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört olacaktı. Arkadaşlar yemin ederim Neymar uçtu. Uçtu. Buraya vereceğim. Şuraya al kahve. Messi. Ondan çıktı. Ondan çıktı. Tamam.
Şöyle. Embo. Embo ne yapıyor? Neymar senden daha da güzel. Arkadaşlar şuradan şöyle Kimi? Kimmich verdi ortasını. İşte Neymar, Neymar'a laf eden var ya. Şöyle olur. <gasps> Gol sandım yani. Koylardı ama. Ya kaç kişinin arasından geçtim. Şöyle bir vursam. Çok yakın, çok yakın, çok yakın arkadaşlar. Gerçekten bakın. Kaç kişinin arasından çalımlayarak geçtim. Yani şöyle Erling Haaland. Haaland. Devamı. Şunların devamı gelse ne güzel olur. Deco buradan vurur. Deco. Lan Deco. Biraz daha, biraz daha. Hoppa. Al işte pazara kaydı. Şöyle, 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 şöyle. Ya. Ya neden şut, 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 şut. Arkadaşlar, arkadaşlar sakiniz. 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 Sakiniz, sakiniz. Üf. Tutayım dedim. Aa. Vallahi F B şeyi kadrosu kırmızı kart yedi. İnşallah bir tane daha kırmızı kart olur. Ama benim oyuncum sakatlanır. Ama Neymar normalde sakatlanması gerekiyor. Üf. Yes! Gol! Gol! Kylian Mbappe. Asama kuş. Kylian Mbappe. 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 Burada bir şey yaptım. E, neydi? Plase, plase. Asama kuş. Son dakika golü ve rakip çok sinirlendi. Onu anlıyorum. Ben de eskiden böyle sinirlendim.
Şöyle uzak yolladım. Konate olur onu. Şöyle. Şöyle. Ah, ah, kalbim. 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 Ya abi çok sıyırdı ya. Biraz. Biraz biraz. Hadi hadi hadi. Yeneriz. Saldım. Tam saldım deyince. Ve Fenerbahçe'yi ezdik. Ezdik arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. La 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 la.